26 Aralık 2023 Salı gününün Sesli Gazetesi için karşınızdayım arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Pazartesi Noel'den sonraki ilk gün tatil oluyor Fransa'da. Bugün de tatil, yarın Salı. Şimdi ne diyecektim? Sesli Gazete'nin introsuyla alakalı aslında çok da söyleyecek bir şeyim yok. Siz like'larınızı, işte aboneliklerinizi falan bunları yapın arkadaşlar. Senenin sonuna da geldik. Sene bitmek üzere 2023. Beklendiği gibi aşırı boktan bir sene oldu 2022'ye oranla. Zaten özellikle son <laughs> 15 yıldır Türkiye'deki her sene bir önceki seneye göre daha kötü oluyor. Günler, aylar, yıllardan beklentimiz. Her yıl sonunda olduğu gibi muhtemelen her yıl sonunda bunu söylemesek de muhtemelen herhangi bir yılın sonunda söylediğimiz muhtemelen olmuştur. İşte yeni yıl bize şunu getirsin, bunu getirsin falan gibi. Yani artık 2024'ten de hani bir şey getirmesini falan beklemiyoruz. Mümkünse o yeni gelen yıllar bize hiçbir şey getirmesin. Birisi var, onu bizden götürsün, başka da bir şey istemiyoruz yani. Evet. 2024 lan. <laughs> Vay be 2024. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Evet, şimdi tabii ki yine haberler karışık karışık aldım ama ilk önce o zaman ondan başlayalım. 16 işte şehit haberi geldi. 16 diyorlar da kimileri de 16'dan fazla aslında 16 gibi gösteriyorlar filan diyenler de oldu. Bence şehit sayısı ne kadar artarsa AKP'nin işine o kadar yarıyor. Niye 16 göstersinler ki, eğer 36 varsa 36 gösterirler. Şimdi tabii AKP eline çok büyük bir fırsat geçirdi. Daha doğrusu fırsat değil, zaten bu fırsatın oluşması için elinden geleni yaptı. Her şeyde olduğu gibi ben bu işte de bu askerlerin öldürülmesi hadisesinde de AKP'nin büyük bir parmağı olduğunu düşünüyorum. Belki çok komplo teorisi gibi olabilir ama AKP'nin artık ülkeyi içine getirdiği durum, o ülkenin kıyısında bulunduğu uçurum, bunların hepsini göz önüne aldığımızda bunun aksi ispatlanana kadar ben hep bir şeyi, Türkiye'de yaşanan bir şeyi AKP'nin yaptığını düşünüyorum. Maalesef öyle. <laughs> Normalde bu mantık silsilesinde öyle olmaması lazım. İşte bilmem ne masumiyet karinesi şudur budur, suçu ispatlanana kadar sen bunu gördün mü görmedin mi, yaptı mı bu adam yapmadı mı bilmiyoruz yani bunları. Ama Türkiye'yi getirdiği duruma baktığın zaman AKP'nin ve bir olayın arkasından hemen işte ne bileyim soru önergesi verilir. Peki bu araştırılması yok, araştırılmasından niye o zaman sen yapmadıysan, senin burada bir parmağın yoksa ve ülke için iyi olmasını istediğin bir şey varsa niye istemiyorsun yani? Ve bir de tabii bunları güçlendiren, benim bu şekilde düşünmemi Düşünmeme sebep olan, daha doğrusu sabit fikirli olmama sebep olan şeylerden bazıları da hepimizin olduğu gibi. Niye bu şehitler arkadaşlar, bu vatan müdafasında bulunan askerler, bu ölenler niye hep fakir fukaranın çocukları? Niye hep gecekondulardan çıkıyor? Niye hiç İstanbul Boğazı'nda bir yalıda bir Türk bayrağı asılı görmüyoruz da işte yalımızda bir şehit vardır falan, hiç bu haberleri görmüyoruz, duymuyoruz. Niye hiç bunlar cereyan etmiyor? Niye hep bunlar fakirlerin başına gelmek zorunda? Bir vatanda yaşıyorsak ve bunu vatan olarak adlandırıyorsak ve bu vatanda yaşayan herkes olarak vatanı müdafaa konusunda hepimizin eşit sorumluluğu varsa niye hep ölenler fakirlerin çocukları filan? Her zaman olduğu gibi işte AKP bunu fırsata çeviriyor. AKP daha önce de bunlarla alakalı zerre üzüldüklerini düşünmüyorum. Siz de düşünmüyorsunuz biliyorum. Sadece bunun üzerinde tepinmek için bu tip olayları körüklüyorlar, istiyorlar, yapıyorlar. Ne zaman böyle bir zor durumda kalsalar, dediğim gibi çok da zor durumda kaldıklarından değil de biraz daha böyle kendileri işte güya sempatimi kazan, bunun hesabını mı yapıyorlar, ne yapıyorlar filan. Tabii bu olaylar, bu hadiseler yaşandığında da AKP biliyorsunuz husumet, hamaset üzerine kurulu bir siyaset yapıyor. Düşmanlaştırma üzerine hemen böyle yine ayrıştırma, düşmanlaştırma, hedef gösterme, linç etme şeyi devreye giriyor bunların işte politikası. Yani işte kim daha vatansever, kim bizden daha vatanperver, kim daha az, kim taziye yayınlamış, kim etmemiş. Yani öyle bir durum, öyle bir hal oluyor ki insanlar kendileri haricindeki AKP'li olmayanlar, Allah rahmet eylesin, bunların önüne geçelim, gençlerimiz ölmesin dediği zaman bile, tamam mı? Bunu dediklerinde de kabul etmiyorlar. Bunları demeseler yine terörist ilan ediyorsun. Her türlü, her türlü nereden görüyoruz? İşte ne bileyim. DEM Parti Gençlik Meclisi'nin birinci olağan kongresi sonrası çok sayıda genç darp edilerek gözaltına alındı. Şimdi çünkü hedef gösteriyor. Hemen haberlerde çıkıyor işte. Diyor ki işte bu, şu parti, şu parti, şu parti diyor. Bunlar hala taziye yayınlamadı diyor. Bunları özellikle hedef gösteriyor ki ülke karışsın yani. Yani ülkede huzur, asayiş bunların umrunda bile değil. Değil yani. Lan bunlar 36 tane asker öldürüldüğünde Ruslar tarafından güya yanlışlıkla veya değil, bunun hesabını soramadıkları gibi ertesi gün Tayyip katıldığı bir yerde, hiç alakasız bir yerde pişmiş kelle gibi sırıtıyordu yani. Ulan bunlar şehit cenazesinde şehidin tabutuna dirseğini dayayıp aşağılık bir şekilde siyaset yapan adamlar ya. Ya bunlardan ne bekleyebilirsin? Şimdi bunlar olurken <clears throat> Neymiş konuyla alakalı tabii. Özgür Özel'den ortak şehit bildirisi açıklaması, hataları yapan, soruları yanıtlamayan bu bir iktidarla aynı A4 kağıdının üzerinde buluşup da onlara meşruiyet kazandırmayacağız. Bu muhalefette bir arıza. Muhalefet meşruiyet kazandırmayacakmış muhalefete. Pardon, iktidara. Özgür Özel öyle söylüyor. İyi de bu darbeden sonra zaten sizin ağzınıza verdiği bu FETÖ sakızını sürekli çiğneye, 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 size bunu çiğnete, çiğnete, çiğnete. Zaten siz adamlara meşruiyet kazandırdınız ve kazandırmaya devam ediyorsunuz zaten. Adamlar da bunu istiyor. Yani Tayyip için siz biçilmez kaftan bir muhalefetsiniz. Lan hiçbir gün olsun bak geçen 17-25 Aralık darbe bununla alakalı bir tane tweet atmamışsınız. Bunu 17-25 Aralık yolsuzluk dosyalarıyla alakalı bir çift laf etmemişsiniz ya. O kadar insan hapiste çürüyor yıllardır, hastalar, gençler, kim derseniz deyin. Ve bunlarla alakalı topyekün bir politikanız bile yok. Hala yok. Hala Melih Gökçek çıkıyor bir şey söylüyor. Bu geri zekalı herifin yüz binlerce şeyi var, kusuru var, hatası var, dosyası var, ne derseniz deyin yani, hırsızlığı var. Bula bula bulduğunuz adam işte oğlu FETÖ okullarından mezun oldu. Sizin muhalefet anlayışınız bu kadar. Ve bu adam siz bunları yaptıkça bundan meşruiyet kazanıyor ve güçleniyor zaten. Ya bu kadar aptal olabilir misiniz? Yani istesen ben çok aptal olacağım desen olamazsın ama olmayı başarabiliyorsunuz yani. Şimdi Elazığ'da şehit cenazesinde bir önceki söylediğim şeye geliyorum. İşte bunlar hem kendileri haricinde birilerinin taziye yayınlamış mı yayınlamamış mı ona bakıyorlar. Ayrıştırma yapacaklar ya, düşmanlaştıracaklar ya. Eğer yapmışlarsa da bu onların işine de gelmiyor. Bu sefer buna da karşı çıkıyorlar. Şimdi Elazığ'da şehit cenazesinde CHP milletvekili Gürsel Erol ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in göndermiş olduğu çelenkler yere atıldı. Şimdi göndermese, göndermediler bak görüyor musunuz diyecek. Lan göndermiş işte. Şehit bizim şehidimiz. Ülke bizim ya. Onlar bizim için öldüler. Şehidi bile ayrıştırıyor bu pislik herifler ya. Şehidi bile ayrıştırıyorlar. İşte bu Özgür Özel'in çelengine saldıran AKP'nin milletvekili aday adayı çıktı. Ne olursa olsun aday adayı olsun bilmem ne olsun ne olursa olsun AKP'li işte. <sighs> Bakalım. Şimdi işte en baştan yine aynı şey piramit, piramidin en ucunda ümmetin lideri, ümmetin lideri bu nefret, kin neyse bunları o kılcallara kadar en aşağıya indiriyor. Daha en dipte kim var? Muhtar var mesela. Muhtarına kadar indiriyor bunları. Hedef gösteriyor, linç ettiriyor neyse.
Özgür Özel mesajı ümmetin liderinden provokasyona sahip çıktı. Bir tanesi Manisa'da gitmiş, orada gövde gösterisi yapacak. Artık bu millet kimin kim olduğunu gayet iyi biliyor. Öyle herkes yol geçen hanı demiyor. Herkes yol geçen hanı demiyor. Ülkeyi ahıra çeviren adam ülkenin yol geçen hanı olup olmamasıyla alakalı kurduğu bu cümlede tabii ki hayranlıkla dinliyoruz. Ya şunu görüyor musunuz yani? Yani en sorumsuz adam bunu dese Avrupa'da falan skandal olur. Yani adamlara arbede çıkıyor orada, bunlar düşün toplumsal olayları tetikleyebilecek şeyler. Yani bu herif Tayyip yani görmemiş bir adam bu yani. Ve bunu bilerek yapıyor tabii ki. Adam oradaki çıkan arbedeyi desteklercesine, orada işte yuhlandı adamlar neyse, desteklercesine çıkıp böyle şeyler söylüyor. Bunu duyan adam onun cezasız kalacağını zaten biliyor. Ulan Kılıçdaroğlu gittiği yerde dayak yedi, bilmem ne yedi, inek hırsızından biliyorsunuz. Başlarına neler neler geldi. Meral Akşener bir kere bir yere gitti, yuhlandı. Onunla alakalı ümmetin lideri çıktı. Ne dedi Meral Akşener için? Öyle işte gidemezsin, sana gününü gösterirler falan dedi yani bir yerde, hatırlayın bunu. Ya şimdi böyle bir ülkede yaşıyoruz yani. Bu gerizekalı muhalefet de bunları görüyor ve bunlarla alakalı hiçbir şey yapmıyor yani. Hiç. Sadece bir iki cümle. Tamam. Hiç, hiç. Hala bunu kendisine düşman olan sistemi göreceğine gidip başka yerlerde arıyor. Evet, bu olayla alakalı başka bir şey var mı bilmiyorum. Neyse, aklımıza gelirse söyleriz. Evet, ses kaydıyla ortaya çıkan skandal. Cevheri Güven yine büyük bir dosya ortaya çıkardı. Artık dedim ya geçen, o kadar alıştık ki biz bunlara. O kadar alıştık yani. Artık bu adamların bak şimdi 3 bin, 5 bin, 10 bin, 100 bin, 200 bin, 300 bin dolar, euro çalanlar neyse bunlar için ne diyoruz biz? Ya bunlar adamların rüşvet parası bile değil yani. Rüşvet parası bile değil bunlar için. Ses kaydıyla ortaya çıkan skandal, Falyalı Fuat Oktay'a 50 milyon dolar rüşvet verdi. Ya insan hemen inanıyor yani. O kadar rüşvet çarkı kurmuş adamlar. Böyle bir dünya kurmuşlar. Ki kaldı ki <laughs> Fuat Oktay denen adama biz ne diyoruz? Bu adam bakan mıydı neydi? Sürekli haberleri çıkardı. Şimdi eskisi kadar çok çıkmıyor. Fuat Oktay Yimpaş dolandırıcısı. Yimpaş dolandırıcısı. Binlerce vatandaşı dolandırmış. Aynı bu saadet zinciri misali. İşte Fatih Terim olayı bilmem. Bunlar onların ataları. Bunlar öğretti. Bu geriden gelen nesle. <laughs> Adam 50 milyon dolar bunun için nedir ki ya? 50 milyon dolar.
Binali Yıldırım'dır, şudur budur, böyle geri zekalı adamların iki lafı bir araya getiremeyen, yazı yazmayı beceremeyen, yolda yürüyemeyen adamların ne milyonlar, milyarlar dolarları, TL'leri neyse var yani. Bununla alakalı bir şey yapılacak mı? Yapılmayacak. Ama Cevheri Güven yapması gerekeni yapıyor. Meclise CHP çatısı altında giren Gelecek Partisi lideri Davutoğlu. Bu da başka bir gerizekalı bir adam. Davutoğlu geçen bir şey söylemişti. İsrail saldırıları başladıktan sonra mıydı neydi işte? O zaman bir espri yapmıştık yani sanki ha ben görüşmeye çalıştım işte, görüşmek istedim ama görüşme talebim Erdoğan'la işte reddedildi, istemedi benimle görüşmeyi falan. Böyle işte sevgilisiyle bir zamanlar aşk yaşıyorlardı bunlar biliyorsunuz, aynı partideydi, biri başbakandı, biri bilmem neydi. Sevgilisiyle barışmaya çalışan taraf gibi yani demiştik. Bunu hala devam ediyor. Gelecek Partisi lideri Davutoğlu iktidarın adayına destek verebiliriz diyor. Tutar mısın, yer misin, sabaha mı bırakırsın yani? Hala bak. Ya arkadaşım ne olması lazım yani? Diyor ki eğer adam gibi bir adam olursa diyor biz ona veririz diyor, oy veririz diyor. Abi gerizekalı. Türkiye'de AKP'nin çıkarttığı adaylar, bakanlar, milletvekilleri, belediye başkanları bunlar yönetmiyor ülkeyi. Ya bunları anlamaktan bu kadar mı münezzehsin? Senin zekan bu kadar mı geri çalışıyor ya? Bu ülkeyi tek bir adam yönetiyor. AKP'den kurtulmaktan başka senin başka bir çaren yok. Olamaz. Ya bunu teklif dahi edemezsin yani. Adam hala iktidarın adayına destek verip yani iyi bir aday çıkarsa filan diye. Sen aday ol istersen. Söyle onlara ben sizden aday olayım ya. Git geri dön o partiye yani. Ne yapıyorsun sen, kendini paralıyorsun? Yani madem bir de ona oy vermeyi bile, o potansiyelini bile söyleyebildiğine göre senin artık AKP'ye gitmen lazım. TGRT Haber canlı yayına Starbucks bardağı ile çıkan sunucu Meltem Günay'ın işine <laughs> son verdi. Ben olsam bir de Davut Yıldız'ı takardım şuraya inadına. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne bileyim hani bir çağırırsın. Yani bizim yayın politikamız yok, böyle reklam yapıyorsun filan, bak bu olmaz. Sana bir disiplin cezası veriyoruz, işine son veriyoruz. İşine hemen son vermişler. Evet işte CHP Genel Başkanı Özgür Özel Manisa'daki şehit cenazesinden protestolar eşliğinde ayrıldı neyse. Tabii bu mesela arada pek çok insanın paylaştığı şeyler var.
Tunceli'de askerler donarak ölmüştü. Onlarla alakalı hiçbir şey yapmadılar. Bu araştırılsın. Bu çocuklar niye dondular? Yani düşün, çatışma da yok ha. Donarak ölmüşlerdi. Hatırlayın arkadaşlar bu mevzuyu. Bununla alakalı o araştırılma önerisi de reddedilmişti. Bilmem ne, çok şehitlerini çok seviyorlar ya bunlar. Çok vatansever adamlar ama bunların da araştırmasını reddetmişlerdi. 28 Ekim 18'de Tunceli'de donarak şehit olan iki asker için İYİ Parti'nin verdiği önerge AKP'nin oylarıyla reddedilmişti. MHP çekimser, o zamanlar tam şey olmamış, o cendereye girmemişti galiba MHP. AKP milletvekili Kızılkaya asker ölmek için maaş alıyor, bana ekstra başka bir iyilik yapmıyor. Bak arşivlerden neler neler çıkıyor. AKP'li bunu söylemişti. Biz yani adamların arsızlığı her gün böyle 30, 40, 50 tane arsızlığı var. Bu tip söylediği şeyler var. Oysa ki bu tip bir şey Avrupa'da gerçekten biri söylese bu bir hafta 10 gün, 20 gün konuşulur böyle nasıl söyledi falan diye. Ya vallahi Allah sizi inandırsın. Bundan bir 2 ay, 3 ay önce bir şey bu Le Pen'in partisinden miydi neydi? İşte gemilere bindirip siz işte o Afrika'dan gelen göçmenlerle alakalı sizi geri göndermek lazım gibi birisi bir laf etti. Ondan sonra bu öyle bir büyüdü büyüdü. Bir hafta 10 gün boyunca herkes bu polemiği konuştu. Adam sonra ya ben onu demek istemedim, ben işte göçmenleri geri gönderelim dedim. Milletvekili, siyahi bir milletvekili için. Ben ona demek istemem, onu kastetmedim falan dedi. Toparlamaya çalıştı falan böyle. Ya böyle şeyleri konuşuyor adamlar. Lan bunu Türkiye'de her gün yaşıyoruz ve bir tane de değil yani. Haftada bir tane yaşasak hadi yine dersin. Ya biz artık bunlar şey gibi oldu. Hani uyuşturucunun vücuda olan zararı vardır. Ne kadar sık alırsan o vücuda o kadar zararlı bir sübstans, bir madde girer yani. Ya biz bunları böyle radyasyon gibi her gün o kadar sıklıkla alıyoruz ki yani. Yani düşün, bunları bile unuttuk artık. Ne söylediğini unuttuk. Evet. Şu da enteresan bir şey. Eminönü'nde bir kadın Osmanlı comeback is Atatürk died diye bağırmaya başladı. Kime bağırıyor? Ne yapıyor? Tabii ön evveliyatını sonrasını görmüyoruz ama işte kadın da bunu çeken kadın siktir git lan ülkene falan gibi bir şey söylüyor orada. Yani güzel, tam ağzına yakışır nitelikte böyle bir tam yerine oturduğu için orada o küfür çok <laughs> güzel gidiyor. Ya şimdi tabii benim yani ben şöyle diyordum, bu kadar sosyal medyada gezinen videolar var. Ya Allah'tan bunlar hani Türkçe'de yabancı basın falan bunları görmüyor, anlamıyor. Hiç bunlarla ilgilenmiyorlar. Lan adam gitmiş bir de kadın iki kelime İngilizce öğrenmiş bunu söyleyebilmek için ya.
Ya bunlar evrim geçiriyor hakikaten ha. Yani bilim insanlarının buna da bir el atması lazım. Bunlar artık bu yaratıklar o evrimlerinin hangi dönemine geldiler bilmiyoruz ama İngilizce konuşmaya başlamış adam. Yani bir rezil olduğumuz zaten kendi kendimize yetiyor. Bir de elin düşünsene Amerikalısı, Avrupalısı falan bunu görecek falan böyle saçma sapan şeyler. Yarın öbür gün bundan cesaret alıp bir 3-5 kişi daha böyle o 155'i ararım seni içeri attırın diyen adamın İngilizce 3-5 kelime konuştuğunu düşünsenize yani. Ya ne alaka yani, Atatürk'teydi Osmanlı geri geldi ya bu ya dünya ülkeleri içerisinde zeka seviyesi 10 yılda bu kadar gerileyen başka bir ülke yok ya. Vallahi yok yani. Cumhurbaşkanlığı Sarayı günde 33 milyon 600 bin lira harcayacak. Bunu geçenlerde de sanki yapmıştık yani. İşte yeni bütçe 2024 bütçesi falan. İşte hatta saniyeye falan vurmuşlardı bunu haberi yapan. İşte saniyede şu kadar para yapıyor. Devasa bir şey yapıyor. 33 milyon 600 bin lira arkadaşlar günlük harcayacak. Tabi birilerinin, fakir fukaranın, gecekonduda yaşayanın çocukları Tayyip için ölecek ki Tayyip 33 milyon 600 bin liraya harcayarak sarayında rahat etsin. Buna da ya bu vatan ya. Vatan savunması böyle bir şey işte. Siz savunacaksınız ki ben de rahat rahat sarayımda yaşayayım. Smoothie'li bilmem ne bokumu yiyeyim. Medine hurmasıyla yulafımı, arpamı, çok sever arpayı, karıştırayım yiyeyim bununla, buna benim için çok önemli. Yeter ki o fakir fukara beni korusun yani. Böyle bir şey işte bunların <laughs> vatandan anladığı. Evet. Başka neler görüyoruz bakalım. Adana'da yapılacak olan maratona katılmak için Fransa'dan yola çıkan ve 84 gündür yolda olan Fransız koşucu Konya'nın Karapınar ilçesine geldi. Hadi bakalım, bon courage diyoruz kendisine. Kolay gelsin. Yani Konya'ya kadar gelmiş. Ya bundan sonra başına bir şey gelmez mi diye de tecavüz de ederler yani. Sadece hani Türkiye'de tecavüz etmek için kadınlara etmiyorlar. Çoluğa, çocuğa, hayvana, herkese ediyorlar yani. Yani olmaz, biz tabii konuşmayalım yani de Türkiye'ye bu tip gelen işte bisikletle geliyor, koşarak geliyor, yürüyerek geliyor, hoplaya zıplaya geliyor. Var böyle biliyorsunuz, İtalyan, Amerikalı bilmem nesi falan öldürülüyorlar, tecavüze uğruyorlar falan. Ben böyle haberleri <laughs> duyunca artık işkilleniyorum yani. Evet, hedef göster, linç et bilmem ne, hemen biliyorsunuz işte Kızıl Goncalar çekimlerine Aile Bakanlığı'ndan engel. Çekim izni iptal edildi, set durdu.
Şimdi benim burada almadığım konu neydi? İşte dizide geçen bir işte Kur'an kursunda mı ne, kız Kur'an kursunda işte öğretmenin tokat atması, biz işte sert bir şekilde öğrencilere orada bir müdahalesi falan yani. Bunlar o öyle midir böyle midir falan diye. Bugün fakir fukara bir şey paylaşmış. Fakir fukara Kur'an kursuna gittiğinde yaşadığı bir hadiseyi arkadaşlar. Onu o fakir fukaranın sayfasından dinleyebilirsiniz. Bunları hep duyduk gördük. Ben şahsen yaşamadım. Ben Kur'an kursuna 2 gün gidiyordum. 2 gün gidiyordum, sonra bir daha bırakıyordum ben Kur'an kursunu. Öyle dedem medem gönderiyordu beni. Şimdi ama bunları hep duyduk yani. Şimdi sosyal medyada olan gördüğümüz bir sürü şey var. Biz bunları almıyoruz burada. Ama yani ya hadi şiddeti geçtim. Yani şiddetin yanında tecavüz var, bilmem ne var, işte bilmem ne Kur'an Vakfı bilmem ne derneği geçen 4 yaşındaki kaç 4 yaş mı dedi, ne dedi ya? Birisini işte bir böyle küçük bir çocuğa arkadaşlar bir taciz tecavüz olayı mı ne olmuş işte. Olay kapatılmış bilmem ne olmuş filan. Ya bunlar olmuyor değil, oluyor yani. Ya, yani adamlar ne istiyor biliyor musunuz? Yani bunları kötü göstererek, çünkü biz İslam satarak hayatımızı kazanıyoruz. İslam'ı satıyoruz, din satıyoruz biz. Yani ürünümüzü kötü olarak kimse göstermesin. Yani eğer insanlar bu ürün din satıyorlar filan algısı oluşursa biz o dini satamayız. Bizim saltanatımız yıkılır. Bu. Dertleri bu yani. Erdoğan ile Pegasus'un sahibi Ali Sabancı arasında uçak pazarlığı. Erdoğan, Ali Bey bak ikinci pistte devreye girdi. TY 300 uçak alacak Sabancı, biz 150 tane alacağız. Erdoğan, onların ne kadarı bize? Yetmiyor. Bir tane uçak verdi buna Katarlılar. Yetmiyor, daha fazla. Bütün uçakları istiyor. Bütün uçakları. Onların hepsinden hepsi sizin, hepsi sizin desin. Senin gibi açı doyuramayız yani. Hepsi senin olsun ya filan diye. Ya bunlar ne demek istediğini de anlamadım ben. Yani ne kadarı bize derken ne demek istedi acaba? Ne kadarı, ne kadar. Hani şehit meyit vardı, ne oldu? Böyle yine şen şakrak güzel bir açılış yapıyorsunuz yani. Programlarınızdan feragat etmiyorsunuz. Programlarınız olduğu gibi devam ediyor. Açılışlar, şunlar bunlar, kokteyller. Evet, ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.